Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Classic ve genel kripto üzerine konuşacağız. Birkaç önemli haber ve gelişmeler var. Bunların detaylarını sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bunun öncesinde video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Telegram grubumuza katılarak da önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ekstra olaraktan bizim de Luna Classic tuttuğumuz ve ekstra olarak yatırımları da yaptığımız M E X C Global borsasının kanalımıza özel davet linki ile arkadaşlar kayıt olarak on dolar airdrop'unuzu kazanabilirsiniz. E, yorumlar ve açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile sadece kayıt olarak ve K Y C doğrulaması yaparak on dolar hediyenize ulaşabilirsiniz. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar on sekiz, üç sıfır on sekiz bin civarlarından bir gerileme yaparak üç sıfır on dört bin dört yüz iğnelenmesinin ardından fiyatların yatay kanala bağlandığını ve üç sıfır on beş, e, civarlarında devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. E, tabii ki hacimsizliğin olduğu, e, günlerin içerisindeyiz. Yılbaşından, Noel'den kaynaklı bu hacimsizlik de bu yatay kanalda devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Genel kriptoda yatay yönde pek fazla oynaklık olmadan devam edeceğini düşünüyorum. E, bunun yanında arkadaşlar tabii ki, e, Noel olması bizi yanıltmasın. E, balina hareketleri gözlemlenmesi mümkün. Balina alım satım işlemleri olduğunda iğnelenmelerin coinlerde, e, kripto borsasında görülmesi mümkün durumda. Bu yüzden de tabii ki stop işlemlerinizi koymanızı öneririm. Çünkü balina satışlarında mümkün olduğunu sizlere belirtebilirim açıkça. Bunun yanında Luna Classic stake oranlarına baktığımızda yeniden bir yükselme var arkadaşlar. En son üç sıfır on bir, e, dolaşımdaki arzın yüzde on üç virgül biri idi. E, bunun da dolaşımdaki arzın şu anda yüzde on üç virgül on dördüne kadar ulaşmış durumda. Hedefin ise, e, bir trilyon olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi miktarlarda stake oranı var. Bunlar da bizi mutlu eden ve fiyatlara etki eden faktörlerden birkaç tanesi. Hemen haberlere geçecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bize bir haber paylaşılmış. Bu haberin detaylarına girdiğimizde Terra C Vita, Terra Classic, Luna Classic için D E X Q bir iki bin yirmi üç başlatacak diyerekten başlamış durumda ve, e, Terra Vita'nın D E X lansmanı içeren yol haritası yayınlamasının ardından geldiğini haberleri bizlere belirtmiş durumda. E, detayları da burada bahsediyor arkadaşlar. E, bu bağlantı linkini Telegram grubundan isteyenlerle paylaşabilirim, inceleyebilirler. E, burada da tabii ki önemli detayları paylaşılmış durumda. D E X'in gelecek ilk yıl çeyreğin başlarında, e, olması bekleniyor. Gördüğünüz gibi burada belirtilmiş durumda. Ve ekstra olarak da şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. E, burada da bahsettiği gibi, e, bir D E X'in güçlü bir Luna Classic yakabileceğine inanıyor. Luna Classic yakacak bir borsa olacağını, e, düşünülmüyor, akıllara soru işaretleri ve gündeme geldiğini söyleyebiliriz. E, bu da tabii ki Luna Classic adına önemli gelişmelerden bir tanesi. Luna Classic yakabilecek bir D E X her zaman aranıyor dediğimiz gibi, e, özellikle Binance'in Mart ayına kadar neredeyse yakımı, e, durakladığını, ara verdiğini katarsak Bu bizler için önemli bir olay olarak e, geliyor. Bunun yanında da tabii ki Coinbase listelemesi söz konusu durumda arkadaşlar. Coinbase'in yakında listelenecek ve uygulanacaktır diye tweetler gelmeye devam ediyor fazlasıyla. Bu da bizler için önemli arkadaşlar. E, tabii ki Coinbase'in listelemesi iki bin yirmi üç yılında yapılması mümkün duruyor. Çünkü haberleri de biliyorsunuz, iki yüz kırk beş milyon dolarlık Luna Classic satın alma gündemi söylentisi söz konusu durumdaydı Coinbase borsası için. Bunların da tabii ki doğru olup olmadığı netlik kazanmadı. Buna yönelik hareketlenme olursa Coinbase'in bir listelenmesini ben de bekliyorum diyebilirim. Bunun yanında son olarak da Luna ve U S D çökmesine rağmen arkadaşlar Terra Money projeler üzerinde çalışmaları geliştiriciler çökmedi diyerekten bir kullanıcı fikrini belirtmiş durumda. Terra Money üzerinde başlayan ve hala onu öldüren projelere göz atalım. Bunlar iki bin yirmi üçte bazı büyük getiriler sağlayabilir diyerekten beklentilerin büyük olduğunu bizlere sunmuş ve uzun bir seriyle fikrini belirtmiş durumda arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı için beklentiler Luna Classic kısmında fazlasıyla yüksek olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bunun yanında arkadaşlar Andrew Tate'in tutuklandığı haberi gündeme geldi. Biliyorsunuz Andrew Tate de e, ciddi bir kripto varlığı olan bir kişi. E, burada da yine önemli bir iddia ortaya atılmış. Andrew Tate'in kardeşi Tristan'ın tutuklandığını belirtiyorlar. E, evi iki kız kaçırmasıyla ilgili olarak Rumen polisi tarafından basıldığını ve tutuklandığını bizlere açıklıyorlar arkadaşlar. İddialar ise insan kaçakçılığı olarak beliriyor. E, bu da tabii ki önemli birkaç haberlerden bir tanesi. Yine haber ve gelişmeler oldukça sizlere hatırlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videonun sonunda ekleyeceğim M E X C Global kayıt açıklamaları ve on dolar hediye açıklamalarını da izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar M E X C borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. on dolar bak hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde beş M X Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. E, bu hediyenin on dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, e, yüzde on indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. M E X C borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak on dolar bakiye almayı unutmayın.